Babatorik.
Süper Lig'de Elazığspor'la Kayserispor karşılaşıyor. Elazığspor'un bir Türkiye Kupası maçı var hafta içinde oynayacağı. Ama onlar açısından en önemli maç bu hafta itibariyle belki de yani ikinci devre açısından bence en önemli maçlarından birisi Kayserispor'la oynayacakları bu maç. Ve bu maça bu anlamda yani Türkiye Kupası'nda biraz daha az yorulmak için bence daha hafif bir kadroyla mücadele edecekler ve bütün ağırlığı bu maça vereceklerdir. Çünkü Kayserispor yine Süper Lig'de hani beklentilerin çok altında kalan bir takım. İkinci devreye de kötü başladılar. Bence çok büyük bir risk aldılar yabancı bir teknik direktör getirerek. Yani iyi bir kadroya çok güveniyorlar ama şu an puan tablosuna baktığımızda hani her maç çok değerli onlar açısından ve çok zorlu bir yola girdiklerini düşünüyorum ben. Bu maçta onlardan birisi. Elazığspor yani son haftalarda olumlu sinyaller veren bir takım ki deplasmanda, Karabük deplasmanında da öne geçmelerine rağmen Sov'un kırmızı kart görmesiyle birlikte hani 10 kişi kaldılar ve maçın bence kırılma anıydı ki baktığımızda da hani maçın o kırılma anına ve kırmızı karta baktığımızda da yani biraz böyle şimdi mesela hafta içinde çok fazla Elazığspor'un biliyorsunuz hani ligden çekiliriz falan normal bildiğimiz yönetici refleksleriyle yapılmış açıklamalar var ama biraz da ben de haksızlıklara uğradıklarını düşünüyorum Karabük maçında. Ama tekrar söyleyeyim hani bu maç Karabük maçından da değerli. Çok önemli bir maç. Çünkü bir anda rakibinizi ile aranıza bir puan farkı koyabilmenizi sağlayacak maçlardan bir tanesi Kayserispor maçı. Kayseri cephesinde ise tabii içeride hani Kasımpaşa zorlu bir rakip ama Kasımpaşa'yı yenebilecek pozisyonlara da girdikleri maç oynadılar. Yani maç belki 0-0 bitti. Haftanın golsüz biten maçlarından bir tanesiydi. Hani ama futbol anlamında baktığımızda gole yakın bir maçtı. Kayseri hep bunu bitirme sorununu bence özellikle son haftalarda yaşıyor. Deplasmanda hani işi zor olacaktır Kayserispor'un. Dediğim gibi maç çok önemli, çok kritik. Hani taraf bahsinden uzak durulacak maçlardan bir tanesi. Ben burada karşılıklı gol var bahsini sizlere tavsiye edeceğim. Hani hafta içinde Elazığspor'un bir Türkiye Kupası maçı var ama dediğim gibi maç çok daha önemli olduğu için bütün konsantrasyon ve muhtemelen oyuncu rotasyonu da bu maça yönelik yapılacaktır.